Hem yemek yemekten kendimi men etmeyeyim, hem de kilo vereyim. E, bu olmaz. Hem yemek yiyeyim hem de kilo almayayım. Bu da olmaz. Bir insan kilo vermek istiyorsa çok büyük çalışmalar, aktiviteler içine girmesine gerek yok bence. Bir insan kilo vermek istiyorsa önce matematikteki dört işlemi bilecek. Sonra yediği her bir e, besinin, şeker yiyorsa bir gramında, yağ yiyorsa bir gramında, protein yiyorsa bir gramında, meyve sebze yiyorsa bir gramında kaç kalori olduğunu bilecek. Ne yediğini zaman içinde her birinin kaç kalori olduğunu ezberler zaten. Sonra yaptığı her bir aktivitenin, orta tempoda bir yürümenin mesela işte yavaş tempoda bir yürümenin iki yüz kalori civarında olduğunu, hızlı tempoda kaç kalori olduğunu bilecek, koşarken kaç kalori olduğunu bilecek. Bütün bunlarla oturacak bir hesap yapacak. Yani bana e, kaç kaloriye mal olur bu yemeği yemem, e, şu hareketleri yapmam kaç kaloriye mal olur? Bunları basit bir toplama, çıkarma, çarpma, bölme işlemiyle gerçekleştirebilir. Özet olarak girenle çıkan her zaman çıkan lehine fazla olmak zorunda. Yani harcadığın daha fazla olmak zorunda. Onun için işte karın egzersizleri yapın, göbeğiniz erisin. İşte şu egzersizi yapın, işte gıdığınız erisin. Bu tür şeyler sadece kendimizi kandırmaktan başka bir şey değil. Bütün, bütün bu diyetisyenler ve benzeri aslında ana görevleri insanların dengeli beslenmesi konusunda bilinçlendirmeleridir. Zayıflama konusunda verdikleri öneriler de aslında buna dayanmaktadır. Hayatın kendinize bir e, zindan olmasını istemiyorsanız, hayatın çekilmez olmasını istemiyorsanız, yediklerinizin kaç kalori, yaptığınız işlerin kaç kalori olduğunu bileceksiniz. Nefsinize hakim olamıyorsanız yiyeceksiniz, istediğinizi yiyebilirsiniz ama daha fazlasını harcamak zorundasınız. İşin basit olan ve e, insanların aslında yapmakta güçlük çektiği şey bu e, diyetisyenlerin verdiği veya kendilerine zayıflama e, listesi e, verilen insanların bunu gerçekleştirememesi. Bir insan kilo vermek konusunda samimi ise kendisi verebilir. İşi başkalarına havale etmesine de gerek yok bence. Bunun için dört işlemi bileceksiniz. Nokta. Yaptığınız bütün hareketlerin kalori değerini bileceksiniz. Nokta. Bir de yediğiniz her şeyin kalori değerini bileceksiniz. Nokta. Bundan başka bir şeye gerek yok.